Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bugün ilginç bir konuyla başlıyoruz. Ayasofya. Ayasofya Camii Kebir on beş Ocak itibariyle turistlere ücretli olacak. Türk vatandaşları ücretsiz şekilde normal olaraktan camiye, Ayasofya'ya girecekler, namazlarını kılacaklar, yani istediklerini yapabilirler ama turist olarak Türkiye'ye gelenler, Ayasofya'yı görmek isteyenler, Ayasofya'da bulunmak isteyenler bilet alarak giriş yapacak. Şimdi bu artısı eksisi olan bir durum. Hani şöyle bakalım, tamam, zangoç kafalılardan parasını alalım. Fakat şöyle bir durum var. E, turist olarak gelen hepsi Hristiyan, Yahudi ya da dinsiz falan değil. Budist Budist değil. E peki ya? E bizim Türk diyarından gelenler, İslam diyarından gelenler, diğer diyarlardan Müslüman olup gelip sırf Ayasofya'yı görmek için gelenler, bir vakit namaz kılayım diyenler, E bunlar da mı ücret verip girecek? Misal Can kardeş Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan buradan gelenler, Kıbrıs Uçbeyliği'nden gelenler, e, Türkler, bizler. Hani Müslümanlar geldi ya bizler de Türklerle beraber secdeye gidelim, aynı safta duralım. Yüzyıllardır Türklerle beraberiz. Ayasofya İslam'ın batıla galip geldiği bir simgedir. Ayasofya Hak ile Hilal'in savaşında Türk komutanlığında Türk İslam ordularının küffarı yerle bir ettiği, Haçlı ordularını dağıttığı yerdir, bir simgedir dediği yer. Hani böyle düşünülmeli. Şimdi şunu da diyenler çıkabilir. Ya Bilal Feyza böyle iyi hoş diyorsun da tamam yabancı turistler geldi Müslümandır. Girecekler, namaz kılacaklar ama adam geldi Müslüman değil, ben Müslümanım deyip girmeye çalışırsa ne olacak? <laughs> Vallahi ona da kelime-i şehadet getirtelim. Kelime-i şehadet getirmeyi becerenler girsin, bulunsun. Müslüman kazanmış oluruz canım. Şaka bir yana sevgili dostlar, bu tartılması gereken bir durum. Bakalım ne olacak, ne bitecek. on beş Ocak'a kadar uzun bir süre var. Çeşitli yönlerden bunlar tekrardan düşünülür ve o uygulanacak olan sistem neyse hayata geçirilir. Zirtagiler Ayasofya'ya gireceksen kelime-i şehadet getireceksin. Yoksa tekla <laughs> parasını ver öyle gel. Tek dişi kalmış medeniyetler diyarı yamyam Avrupa ile devam ediyorum. Avrupa yeni bir birliktelik kuruyor. Avrupa denizlerde hükümdarlığını arttırmak için Avrupa Avrupa'nın deniz sahillerini korumak için yeni bir girişim başlattı. Ne mi? Korvet üretimi. Ortak olarak Avrupa ülkeleri savaş gemisi üretecek sevgili dostlar. Ve bu Avrupa devriye korvetlerinin üretimini üstlenecek olan firmalar hangi ülkelerden? Hangi ülkeler bu işin at başı gidiyor? Fransa. Uro. Beygirsiz makaronun diyarı. Diğer taraftan Meloni abla, İtalya ve İspanya. Bir de buna yandan yandan böyle sıkışa sıkışa giren Zirtakiler, Yunanistan ve Norveç, Danimarka. Şimdi bu sevgili dostlar Rusya'nın gemilerini, savaş gemilerini durdurma, bölgede devriye faaliyetlerini arttırma, özellikle özellikle mültecileri, göçmenleri durdurmak için korvet sayısını arttırmak istiyor Avrupa Birliği. Bunun için bu girişimi başlattı ve bu girişim ortak şekilde seri halde onlarca Avrupa Devriye Korveti adı verilen korvetler üretecekler. Bunların üzerlerine silah sistemleri de konuşlandırmayı düşünüyorlar. Bunlar daha başka işler düşünüyor aslında. Amaç Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de devriye adında orada gemilerin sayısını arttırmak. Türklere karşı Mavi Vatan, Akdeniz, Doğu Akdeniz, Ege Denizi, Adalar Denizi bölgesinde Avrupa'nın korvet sayısını arttırmaya çalışıyor. Aha da bu zangoç kafalılar. <laughs> Arttırın canım, arttırın. Sizler arttırıyorsunuz da sanki bizler duruyor muyuz? Hani şimdi Yunan'a ne oluyor? Yunan da kendi sahillerini koruyacakmış. Dur la dur Zirtaki, <laughs> gidip boş yere para atma, sağa sola sırnaşma. Biz o sahilleri korumaya geleceğiz zaten. Sen de Olimpos'un tepesinden çıkar oturur, yandan yandan bize bakarsın. Atina'da kamyoncularımızın kebap yerleme vakti yaklaşıyor ey yavrum. Yavaştan yavaştan hazırlan. Çünkü sen rahat durmayacaksın. Çünkü sen Amerika'nın bölgeye yığdığı uçak gemileri, İngiltere'nin, Fransa'nın, İtalya'nın savaş gemileri, uçak gemileri, onlara bunlara çok güveniyorsun. Ama <laughs> güvendiğin dağlara kar değil, Türkler yağacak. Öyle bir yağacağız ki bekleyin. Tabii tüm bu gelişmeler yaşanırken Orta Doğu'da yangını büyütmek istiyorlar. Her tarafa ama her tarafa sıçrasını istiyorlar. Bir de Çin'in küçük versiyonu Kuzey Kore. Füzelerin efendisi Kim Jong Reis öyle bir açıklama yaptı ki da, dur ya dur Allah sen dedirtti. Ne dedi? Kuzey Kore lideri Kim Jong yaptığı açıklamada artık haritalarda Japonya diye bir yerin olması gerekmiyor dedi. Ne dedi ne dedi? E, aynen bunu dedi. Japonya'yı haritadan silmemiz gerekir diyor Kim Jong. Yahu dur ya dur. Ne istiyorsun bizim Japon dostlardan? Bak onlar bizim uzaktan akrabadır. Kim Jong akıllı ol. Akıllı ol, Japonlara ilişme, onlar bizimle. Herhalde Kuzey Kore lideri ya seksen yıldır silah yiyoruz, yemiyoruz, içmiyoruz, füze üretiyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bari biraz sağa sola çiv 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 füze fırlatayım derdinde. Şaka bir yana sevgili dostlar, Kim Jong Çin'den emir bekliyor. Kim Jong esasen Çin ne derse onu yapar ve diğer taraftan hani dedik ya Türkiye'nin dostu Japonlar diye. Evet aynen öyle. Japonya Türkiye ile dost bir ülke ve vakti saati geldiğinde Amerikan gizli C I A Strafor'un başkanının dediği gibi iki bin otuzlu yıllarda Türkiye ve Japonya bir olacak. Amerika'ya demokrasi götürecek diyordu gölge C I A Strafor'un başkanı. Amerikalı bunu söylüyor. Amerikalı ajan bunu söylüyor. iki bin otuzlu yıllar. Hani zaten yaklaştı, vakit geliyor. Evet, öyle bir değişim ve dönüşüm döngüsüne giriyoruz ki dünyada yeniden düzenler, dünyada yeniden birliktelikler ortaya çıkıyor. Ne kadar da Japonya'nın göbeğinde Johnny'ler otursa da, Amerika otursa da, ne kadar da Almanya'nın göbeğinde Johnny'ler otursa da vakti ve saati geldiğinde Almanya'da, Japonya'da Türklerle bir olacak. Türkiye ile birlik olup bu defa dünyanın baş belalarına karşı beraber mücadele olacak mı? Olmaz olmaz deme. Öyle durumlar, öyle zamanlar gelecek ki Bilal Feyza demişti dersiniz. O zaman ne diyoruz? Kim Jong Reis. Otur oturduğun yerde Allah'a sen ya. Ortalık zaten karışık. Orta Doğu zaten karışık. Bir de sen çıkma. Devam. Türk bayrağı Mısır'da. Türk bayrağı Mısır piramitlerinin üzerinde. Göklerde. Hop. No, dur ya durun. Ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Sisi'nin kalbini indireceksiniz ya durduk yere. Sevgili dostlar, Türk paraşütçü uçaktan atladı ve Mısır piramitlerinin üzerinde Türk bayrağını dalgalandırdı. Elhamdülillah. yüz yıl sonra Türk bayrağı Mısır piramitlerinin tepesinde, Mısır'ın göklerinde ahan da böyle dalgalandı. Sisi <laughs> ya bu ne, Türkler mi geldi? Allah bu oy Türkler geldi diye yüreğine inecek Sisi pisinin. Bakın sevgili dostlar, bize karşı öyle bir korku var ki, Türklere karşı, Türk ordusuna karşı öyle bir korku var ki, hani bu sadece Zangoşlar diyarında değil, Yamyam Avrupa'da değil, bu İslam beldelerinde zalim yöneticilerin de en büyük korkusu bizik Türk ordusu. Çünkü onların konforu, rahatı kaçacak orada eğer ki bizler o bölgelerde tekrardan bulunmaya başlarsak. Onun için bize karşı her türlü tedbiri alıyorlar. Amerika'yla, İngiltere'yle, onunla bununla fıncır fıncır işler yapıyorlar. Ama mesele Türkiye olunca böyle geriye, geriye, daha da geriye gidiyorlar. Çünkü diyorlar ki Türkler bizi altı yüz yıl, yedi yüz yıl, bin yıl yönetti. Yine onlara destek olursak yine bizi yönetmeye başlarlar. Aman geri duralım, rahatımız kaçmasın, dolarımızı, altınımızı sayalım, petrolümüze bakalım, uyumaya devam edelim diyor. Ah, Arap diyarındaki prensler, prensler, prensesler. Uyandırıcık, uyandırıcık, onları da uyandırıcık. Devam. Arapları uyandırıcık dedim. Arap Birliği'nden açıklama. Arap Birliği on bir Kasım'da Gazze için acil koduyla toplantı yapacak. Filistinliler için acil olarak toplanacak. on bir Kasım. Acil. La, erken oldu ya <laughs> canım, seneye koyaydınız. iki bin yirmi dört Ocak ayında toplanaydınız. Bu nasıl bir aciliyetse artık. Hep diyorum ya, bunlar sevgili dostlar uyanıyorlar, altınlarını dolarlarını sayıyorlar, petrollerine bakıyorlar. Aa, bizim petrol üniteleri çalışıyor mu? Çak çak çak, rafineriler çalışıyor mu? Üretiyor muyuz? Tamam, hadi uyumaya devam edebiliriz. Yatıyorlar, kalkıyorlar, hep aynı döngü içindeler. Hani diyorlar ki hiç dolarımız bitmeyecek, altınımız bitmeyecek, petrolümüz bitmeyecek, paramız bitmeyecek. Bizler seçilmiş özel bir milletiz. Hani en son peygamber Arap'tır aleyhissalatü vesselam diye bunlar kendilerini seçilmiş özel ırk olarak görüyorlar. Ama Allah takvaya bakar. Ve dahi takvalı Müslüman Türkler, takvalı Müslüman Kürtler, takvalı Müslüman Araplar, bunlar dünyaya birlik olup yön verecekler. Diğerleri de ister istemez peşimizden gelecekler. Ve dahi halis olaraktan Hristiyanlığa inanan, Hristiyanlığın ilk geldiği zamanlardaki ne yakın ibadet yapanlar, Bunlar da sevgili dostlar Müslümanların yanında bu Ziyon kafalılara karşı duracaklar. Ayette bu belirtildi. Amenna ve saddakna. Geçiyorum diğer taraftan Arap Birliği'nin yandan yandan çarklısı Pers kafalılar İran. İran'da farklı bir söylemler, farklı durumlar, farklı açıklamalar bugün geldi. İran'ın dini lideri Hamenei'nin sözcüsü yapılan açıklamada bizler başka milletler için savaşa girmeyiz dedi. Heh. Al bakalım. Hamas'a gazı verdi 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 ve şimdi de gerisin geriye çekiliyor Pers kafası. Ya çünkü bunların amacı şuydu. Amerika bir bahane bulsun, bölgeye güçleri yığsın, Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e savaş gemilerini, uçak gemilerini yığsın. Amerika, İsrail, Avrupa bir bahane bulsun, yığınakları arttırsın. Mesele Suriye, mesele Irak, mesele bölgede Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin güçlenmesi, Türkiye'nin daha da çok söz sahibi olması, Türkiye'nin ilerlemesinin durdurulması. İran, Pers kafası bunu istiyordu ve Hamas'ı da yem olarak kullandı. O kadar video çekti, o kadar animasyon yaptı, yaptılar, yayınladılar. Aha da tırt İran'dan pırt işler. İran arka kapıda Amerika'yla, İsrail'le, Fransa'yla, zangoşlarla sinsi sinsi planlar kurmaya devam. Bunların, Perslerin, İran'ın tek derdi ve amacı Türkiye durdurulsun, daha da çok ilerlemesin. Ulan topunuzun hakkınızdan geleceğiz. O vakit geliyor. O vakit geliyor. Şöyle üç beş yıl daha dişimizi sıkacağız. Bunlar erken zamanda Türkiye'yi bu Orta Doğu karmaşıklığında savaşın içine çekmek için ellerine gelen tüm tuşlara basıyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Devlet haklı, sakin, planlar, planlar, planlar. Ondan sonra onların tepesinde öyle bir ineriz ki artık arkası yoktur. Böyle ılık bir sıcaklık ve sonra soğukluk gelir. Çünkü yoksun. Bu sert günlere hazırlanıyoruz. Türk Devlet Aklı bu sert günler için, bu çetin günler için planlamalar, stratejiler ve hazırlıklar son sürat devam ediyor. Türkiye, Türk Birliği, Türk Devletleri, Türk İslam Devletleri ile beraber ve dahi Müslüman olmasa da bizimle beraber ilerleyen diğer devletler, milletlerle beraber planlamaya, ilerlemeye devam. Çin'den ilginç bir İsrail hamlesi geldi. Çin, İsrail'i haritadan sildi. Çin, İsrail'i haritalardan sildi. Oo, ne yaptı la? Füze müze onu bunu mu attı? Yok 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 öyle değil. Dijital ortamda Çin, İsrail'in adını haritalardan sildi. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Bu Çin'in kendi uygulaması. Hani Google var ya, bu da Çin Google'ı. Orada haritalar uygulamasında İsrail'in adını sildi. Artık Çin diyor ki İsrail diye bir devlet yok, tanımıyorum. Ve Amerika, Amerika'dan Türkiye'ye karşı çok çok sert <clears throat> değil. Amerika'dan Türkiye'ye karşı ılımlı açıklamalar gelmeye devam ediyor. Amerikan Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Türkiye bizim NATO'dan güçlü bir müttefik ülkemizdir. Türkiye ile beraber çalışmaya devam edeceğiz. Fikir ayrılıklarımız olabilir Orta Doğu ekseninde ama biz Türkiye ile çalışmayı sürdüreceğiz dedi Amerikan Dışişleri Bakanlığı. Ha, Bakın altını çiziyorum. Türkiye bizim NATO'da güçlü bir müttefik ülkemizdir dedi. NATO. Amerika bir NATO çıkmazı yaşıyor. Amerika NATO'dan Türkler çıkarsa zotçırık gibi, yırtık dondan çıkar gibi ortadan kalacağını çok iyi biliyor. Onun için Amerika Türkiye'ye karşı ne kadar da Sayın Erdoğan işte söylemler çok sert olsa da Türkiye'ye karşı Amerika'dan sert bir söylem gelmiyor, bir kınama gelmiyor. İsrail'den Türkiye'ye karşı sert bir söylem gelmiyor, kınama gelmiyor. İlginçtir. Hani milletvekilleri, bakanlar seviyesi demiyorum, bu en üst seviyede, başkanlar seviyesinde bir açıklama daha çıkmadı. Ha, o açıklamalarda gelirse o zaman işler bambaşka bir noktaya gider. Karşılıklı olarak hani büyükelçilikler geri çekilirse, diplomatik temas kesilirse o zaman süreç çok sert, çok farklı noktaya doğru gider. Türkiye, Amerika, Türkiye, İsrail arasında. Şu an o süreç yaşanmıyor. Amerika biliyor ki Türkiye NATO'dan çıkarsa, çekilirse Moskova Avrupa'nın ensesinde boza pişirir. Onu da cup cup Moskova ayısı yer. NATO demişken Kıbrıs'taki NATO tatbikatında Türk subaylar Yunan subayları hizaya getirdi. Öyle bir ayar verdi ki büyük gerilim. Kıbrıs'taki NATO tatbikatında Yunan subaylar ve Türk subaylar arasında büyük olay yaşandı. Ne oluyor? Neler oluyor? Neler olacak? Bizim Leventler, bizim Türk subaylar Zirtaki'nin aklını başından aldı Kıbrıs'ta. Kıbrıs'ta sevgili dostlar geçtiğimiz günlerde tatbikat olmuştu. Ben size anlatmıştım NATO tatbikatı. Bu NATO tatbikatına Yunan savaş gemileri, Türk savaş gemileri de katıldı. Yunan Katemerini gazetesinin haberi aynen böyle detaylandırıyor. Bu NATO tatbikattan sevgili dostlar haritalar tabii açıldı. Haritalar kullanılıyor. Haritaların üzerinde Kıbrıs adası Kıbrıs Rumların olarak gösteriyor. Yani Kıbrıs Cumhuriyeti olarak yazıyor. Türk subaylar buna anında müdahale etti. Hayır, biz bunu kabul etmiyoruz. O haritayı böyle ikiye böleceksiniz. Burası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Ehende burası da Kıbrıs Rum yönetimidir. Kıbrıs Cumhuriyeti diye bir yer yok. Biz tanımıyoruz dedi Türk subaylar ve gerilim. Oradan Yunan subaylar bağırıyor. Oradan cangır cungur. Kes lan sesini. Kes. Ya dediğimizi yaparsınız ya da tatbikattan çekiliriz. Siz de bu bölgede tatbikat yapamazsınız. Orada bizi görürsünüz babında mesajlar verildikten sonra ne oldu? <laughs> Amerikalı subaylar, Fransız subaylar, İtalyan subaylar gidip Yunanlara ya dur Allah'a sen sen Zirtaki aklını başına al ya. Türklerle bizi karşı karşıya getirme. Tamam tamam dendi. Ve Kıbrıs üzerindeki Kıbrıs Cumhuriyeti yazısı silindi. Sadece koordinatlar yazıldı. <laughs> Yunanlar, Rumlar sağa sola her tarafa nota verdi. Her tarafa mesaj gönderdi. Ya nasıl olur böyle, yapamazsınız, edemezsiniz. Ama vız gelir tırıs gider. Günün sonunda tatbikatta Türk subayların dediği oldu ve Yunanlar Totoşların üzerine oturuverdi. Öyle böngür böngür böngürme ey Zirtaki. Vakti ve saati geldiğinde Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni göreceksin o haritalarda. NATO da kabul edecek, A B de kabul edecek, Amerika da kabul edecek. Hepsi ama hepsi Kıbrıs Türk Devleti'ni kabul edecek ve tanıyacaktır evelallah. Bunun için çalışmalar son sürat devam ediyor. Bu küçük bir ayrıntı olarak gözükebilir ama çok net ve önemli bir ayrıntı. Subaylarımızın nasıl uyanık olduğunu, subaylarımızın her şeye anında nasıl müdahale etmesi gerektiğini ve subaylarımızın bilgi birikimiyle ve subaylarımızın karşıdaki zangoşlara karşı net ve dik duruşlarının bir göstergesidir. Helal olsun subaylarımıza, helal olsun kahraman Day Muzaffer Türk ordusuna, helal olsun tüm güvenlik güçlerimize. Ne diyoruz? Bunları uyarıyoruz. Bunları tatlı dille uyarıyoruz. Adalar denizimizde, Ege Denizi'nde, adalarda bunları güzellikle uyarıyoruz. Her tarafta notamlar yayınlıyoruz. Her adada, on iki adalarda, Rodos'ta, Kerpe'de, Midilli'de, Sisam'da, tüm adalarda notamlar yayınlıyoruz. Burada Yunan askeri bulundurmayın, buralar askersizleşecek diye uyarıyı yapıyoruz. O vaktin sonu geldiğinde Nus ile uslanmayanın hakkı kotektir deyip puh, tokadı çakı vereceğiz Ponçik Yunan'a. <laughs> Ondan sonra ağlaya ağlaya eteğini tuta tuta artık Paris'e mi koşar, Washington'a mı koşar kendi bilir. O günler yaklaşıyor, o yıllar yaklaşıyor. Öyle güzel günler gelecek ki atalarımızın at koşturduğu tüm diyarlarda tekrardan şaha kalktık. Elhamdülillah. Onun için bir ve beraber ilerlemeye devam. Ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.